İyi misin? Allah sana iyilik versin. Nasıl? Ha. Uzunkuyu'ya bu benim ikinci gelişim. Bakın ben hiç oy almadığım köye de hizmet ediyorum. 100 oy aldığım köye de hizmet ediyorum. 5000 oy aldığım yere de hizmet ediyorum. Çünkü benim memleketimin her karışında oturan insanlar benim için kutsal. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepiniz çok değerlisiniz. Bak seçim yok, biz ikinci geliyoruz. Kaç mahalle var, kaç köy var, ona rağmen biz ikinci turu yapıyoruz. Biz mezarlıkların tamamını telle çevirin. Biz ölülerimize dünyadaki her ülkeden, her toplumdan daha fazla kıymet veren insanlarız. Mezarlıklarımız önemli. Hem temiz olacak, hem oraya hayvan falan girmeyecek. Şurada 40 haneli bir köy var. Biraz sonra gideceğiz. Beni aradılar. Minaremiz çöktü başkan dediler. Biz oranın minaresini yaptık. Merhaba gençler. Matematik çok önemli bir ders. Merhaba. Nasılsın abi, iyi misin?
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Allah mesut etsin. Bir ilçemizi daha arıtmaya kavuşturmanın mutluluğu içindeyiz. 30 yıllık bir perspektif. Aladağ hayırlı olsun. Burada da çamur arıtılacak, atık su arıtılacak. Su biyolojik yöntemlerle arıtılıp dereye verilecek. Yıllardır arıtması olmayan Aladağ'a arıtma yapmış olmanın ben tabii ki sevincini yaşıyorum. Gel mutlu.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyim. Geldim.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim Allah'ım.
Nasılsın? İyi misin? Ben hani yolu bitirmiş olmanın, işte su depolarını tamir etmiş olmanın, yeni su deposu yapmış olmanın bu köye mutluluğunu yaşayarak geliyorum. Ve dikkat ederseniz bir siyaset adamı gibi değil, tamamen halkı önemseyen, dertlerini dinleyen, yapabileceğini yapma noktasında azami gayret gösteren bir kadroyuz.
Biz yerel anlama geldiğimiz zaman da
Elinize sağlık.
Başkanım hoş geldiniz.
Sayın Başkanımızı bir göreceğim. Zeydan Karalar.
Nasılsın, iyi misin?
Öpeceğim seni. Sen hoş geldin buralara. Allah razı olsun.
Nasılsın abi? Merhaba. Merhaba.
Bu önerileri sürekli yapıyor.
Bakın değerli kardeşlerim, yani Aladağ tümüyle zaten önemsiyoruz. Bu benim kaçıncı gelişim buralara. Belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, ASKİ'nin genel müdürü, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarının hepsi burada. Bu sizi ne kadar önemsediğimizin de bir göstergesi. Biz işe başlarken asfalt malzemesi 1,5 milyondu. Şimdi 9 milyon oldu. 6 kat. Allah'a şükür, evvela Allah'ın sonra sizlerin sayesinde, sabrınız sayesinde ben bataktaki bir belediyeyi düzlüğe çıkarttım. Nasıl yaptım bu işi? İsrafı engelledim. Çok parayla iş yapmayı engelledim. Ekonomik çalıştım. Yapılması gereken işi yaptım. Eskiden 10 liraya yaptıkları işi ben 5 liraya yaptım. 3 senede memleket düzlüğe çıktı. Belediye düzlüğe çıktı. Türkiye'de aynı olacak, inanın. Ben de şimdi bir halk kart uygulaması başlatıyorum. Geçen seneden beri söylüyorum. Seyhan'da 3000 kişiye halk kart verdim. Buradaki şart şu: bir ailenin geliri olmayacak. Evde çalışan olmayacak. Biz ona halk kart vereceğiz. Ben muhtarıma söyledim, kaç aile öyle var. Şu anda çalışamaz durumda 20 aile var dedi. 20 tane aile var dedi. Kadınlara vereceğiz. Gidecek çoluğunu çocuğunu yatağa aç göndermemek için çorbalık, bulgur, pirinç, et filan alacak. Bacılarım dediler ki sulama suyu sıkıntımız var. Bir kanalizasyon daha istiyoruz. ASKİ Genel Müdürü burada. Bak onu da söyleyeyim. Tamam. Çözün. Burada ne talep varsa çözün. Şimdi 11 Büyükşehir Belediye Başkanlığı her engellemeye rağmen, her ağır koşullara rağmen efsaneler yaratmıyor mu? Yaratmıyor mu arkadaşlar? Evet. Türkiye onları gıptayla izlemiyor mu? Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.